Kafamda bir sütlaç var. Umarım o sütlacı beş yüz pesoya indirebilirim diye düşünüyorum.
Açtım.
Aa, sütlaç.
Taban fiyatı söylüyorum iki yüz peso.
Alsam mı?
iki yüz elli peso.
Açtım.
Aa, bu da sütlaç.
Taban fiyatımız yüz peso şimdi.
Ben, ay ben kaldırdım, ben kaldırdım, ben kaldırdım.
Arttıran var mı?
Var. Var. yüz elli.
iki yüz diyorum.
Cemal Can sütlacın hastasıyım diyor.
Ay lütfen arttırma lütfen, rica ederim.
Oğlum ben de seviyorum. Bir daha bundan var mı?
Onu sana bölüyorum, onu sana... Vardır, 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 vardır. Üç tane, dört tanesi geldi.
Oğlum aşeri
İki yüz elli.
Ay niye iki yüz elli?
Açtım. elli peso.
Ben, ay ben kaldırdım. Ben alayım. Lütfen ya Evrim.
Berkan. iki yüz verdi. Açtım.
Ah sütlaç işte, ay lütfen ya, rica ediyorum ya.
Satıyorum.
Evet, evet, evet.
Satıyorum.
Evet, evet.
Sattım.
Ta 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 ta. Oley be! Oley!